Yeni bir videodan selamlar. Evet arkadaşlar, bugün güzel bir vlog olacak. Tam olarak başlığa ne yazacağımı bilmiyorum ama hazırım. Alena şimdi bize makarna yapıyor. Biraz makarna yiyip gideceğiz. Bugün çok yoğun bir gün. İzleyin ve takipte kalın.
You're do something with your hair, no?
She's YouTuber.
Yeah.
Hmm?
She's YouTuber.
You like?
I like it. <laughs>
Look. No yogurt. Because I promised you.
Me too.
I promised you. Oh.
<laughs>
Poor little girls.
Şu gülen surat yapıyorsunuz. The smile.
Poor little girls. So lost in life.
Boring?
<laughs> Mevzu şu arkadaşlar.
Why not using
Sevgili arkadaşımız
I always use that.
tomato sauce? Why not use soja sauce?
makarnanın üstüne ketçap koyuyoruz diye kızıyor.
Yes, but I always use that and it takes really time to do that.
<laughs> Hatta dün makarnayı yoğurtlu yiyoruz diye de kızmıştı. <laughs> Allah düştü.
Try vegetables and soy sauce.
What's that? I know that, but it takes time.
Yes.
Now you're looking really fresh.
Çıkıp gidiyoruz.
I really like your hair.
Emma, Alena, Andrew ve dur neyse adını unuttum.
I never do that. So I have already do that, but when I was really younger, really, really.
Kamerayı geri döndüremiyorum şu an. Hava bulutlu arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Really good on you.
Yes, gidiyoruz şu an. Önce kulak deldirilecek. Ama deldirilip deldirmeme konusunda ben kararsızım, fiyatına göre bakacağız.
Ben seni ikna edeceğimi biliyorum.
Evet, inşallah çok pahalı değildir. Nerenizi deldirmeyi düşünüyorsunuz Alena Hanım?
Dilimi, kulağımı, <laughs> burnumu, daha detay vermek ister misin?
<laughs> Yok. Şimdi bu soruyu Emma'ya sormak istiyorum. Soru ne? Nasıl sorabilirim?
Emma, so you will get piercing, but where?
Yeah.
Piercing, but where?
Person, yeah. Where? It's a good question.
Yes,
So, I think I would like two person, but maybe for today just one. I don't know.
just one. You want just one?
Yeah.
I'm gonna do two.
I would like two because I would like here and
You're gonna do two.
Yeah.
here.
Oh,
I
But I don't know if two in the same days, it's not
Ha, kulağını deldirecek.
think
for this with the same here, you know?
will it be?
Emin değil.
if they are not really near, I think it's a good idea because you take care of one and the other at the same time, so you don't have to suffer that I guess.
Yeah. Yeah.
But maybe like if they are
Çok konuşamıyorum. Hi, say please.
Okay.
oh
My YouTube channel.
oh, for your
Yeah.
Gonna be okay.
YouTube channel.
Yeah.
Hello YouTube.
I know.
<laughs>
How are you?
Really
Not very important, but all the time.
Let's go.
One day I will
Evet, St. Patrick's. Kilise arkadaşlar.
Yes.
Of course, yes.
St. Patrick.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hi guys. Dublin'deyiz. St. Patrick's Church. Aleyna. Bu caddenin adını bilmiyorum, çok önemli değil. Manu
Yeah.
Andrew.
Andrew
Sergio.
Sergio
Sergio E.
Seda
<laughs> Ben adımı söylemeyeceğim.
<laughs>
Tamam, geçebiliriz.
Evet.
Şimdi piercing yaptırmaya gidiyoruz. Beni kandırdılar. Bana dediler ki hiç acı verici olmayacak. Sonra <laughs> bana dediler ki çok acı verici olacak.
Ben sana dedim acıyor diye.
Ama bir kere bir yola çıktığın zaman onu sonlandırman gerektiğini düşünen insanlardanım. Belirsizlik sevmem. Dipnot.
<laughs> Bekarım.
<laughs>
<laughs> Taliplerimi arıyorum.
23 yaşındayım. Dublin'de yaşıyorum.
Evet.
İşte yaptıracağım yani. Hani biraz şey olması gerektiğini düşünüyorum. Hayatı akışa bırakalım gibi. Ben dövme de yaptırmak istedim ama onlar dediler ki saçma salak şeyler söyleme. Dövmenin zamanı değil dediler.
Okay. Oh, sorry.
Please, please, continue.
<laughs>
Continue. <laughs> Ha.
Today, in my book, I learned drill, and o'clock, alarm o'clock, watch, watch time for watch time.
Ha.
No, yeah, o'clock, but when you have a watch, you can watch time.
Görüyorsunuz kalabalık yollar. Oo.
That's
Güzel. Bir gün buraya gelinir.
time, yeah.
Bir gün buraya gelinir mi? Yeah!
Yes.
We are go to St. Patrick.
Yeah.
One day.
One day.
Monday.
One day.
Yeah.
<laughs>
Yes!
Çok mutluyum.
Evet.
Yaşasın, Dublin'deyim.
Evet.
Ev arıyorum.
Türkiye'de kalanlar ağlasın.
Evet.
<laughs>
Ev arıyorum. Ev bulamıyorum. Homeless olabilirim. Benim için sorun değil.
Ama buranın gerçekten bu sorunu büyük. Arkadaşlar, diğer YouTube kanallarına inanmayın. Ev bulunur tarzında falan konuşuyorlar ama yok. Cidden yok. Ben bir ay ev aradım. Bu kız, hele bu kız kaç gündür ev arıyor yani.
Evet ve ayın 14'ünde evden çıkmam gerekiyor. Ayın 14'üne kadar ev bulamazsam homeless.
Evet.
Ve ayın 14'ünde sınavlarım başlıyor ve hepsi online.
Sıçtı yani.
Eğer evden falan çıkacaksanız <laughs> alta yorum atın falan.
Şurada da bir nail artçı var. Aynen öyle.
Şuraya tıklayalım.
Gel. Evet, şuraya tıklayın.
<laughs> Instagram.
Şu sağda solda Instagram adresimi yazsın.
Evet.
<laughs> Takip edin.
Oradan bana önce ev fotoğrafları. Sonra ücreti.
<laughs> Şimdi minimum tutar, ay maksimum tutarımız 160 50 euro.
160-50 euro mu?
Ay pardon, 650 euro.
650 euro. Ama 650 euro da şimdi o bills'lar falan içerisinde olması lazım yani.
<laughs> Evet.
Çok para yok.
Aynen öyle. Şuradan düz gidince orası Dublin Castle arkadaşlar.
Ay,
Kurallara uymuyoruz. Yeşilde. Onlara yeşil, bize kırmızıda geçiyoruz.
çok heyecanlıyım. İlk piercingimi yaptıracağım.
Neyse. Trafik burada ters. Buna dikkat etmek gerekiyor. Bakın şurada bir kuaför var. The Salon.
Hayır, piercing.
Burası apartman diye düşünüyorum.
Evet.
Apartman sitesi.
Apartmanlar daha pahalı burada.
Evet. Ama güzeller. Ama evlerin içi küçük oluyorlar. Bunlar nasıl bilmiyorum. Arkadaşlar buradan bir yerden bir yere giderken yürüyorsun. Yarım saat şehir merkezini yürüyeceğiz. Geri dönüşümüz de belki yürüme olur. Değil mi?
Maybe not.
Ondan sonra yani burada buraya gelince otobüs falan kullanmıyorsun. Paso yürüyorsun. Ya da bisikletin varsa bisikletinle gidiyorsun. Bunu da söylemek istedim. Gelirken kendinize bisiklet için de bir bütçe ayırın. Aa, şuraya bakın. Evet, bu kadar. Bisikletler de 100 liradan başlıyor. Bunu da haberiniz olsun. Bu kadardı. Şimdi gidiyoruz.
Maybe
Burası çok güzel. Burası lokal pazarmış. Evet, buraya geldik. Evet, buraya giriyoruz. Piercingçi. Sanırsam.
Here, just here, it's really local.
Uh-huh.
Yeah, I have already been here as well.
I think very nice.
Yeah.
Yeah. Aleyna, fiyatları yazıyor burada.
15 euro kulak için.
15 euro kulak, normal açma 9, bir tanesi 9, iki tanesi 15, hızma 20, şu ne olduğunu bilmiyorum, göbek 28, burun 25, septum 25. Evet, şöyle. Kalabalık arkadaşlar, derlemek isteyen çok insan var. Yani dedim. Şey, küpeye de para alıyor mu?
İlk başta almayacaklar sanırım çünkü küçük bir tane kendileri takıyor ya.
Hı hı. <laughs>
Yani illa gidip, çünkü oraya gittiğimizde de kredi kartı vermek zorundayız ki.
Yo, cash veriyorum ben orada.
İyilik yapmışlar sana sadece.
Evet arkadaşlar.
I have piercing, I have piercing.
Deldirdim kulağımı.
We have piercing, we have piercing.
Bakın minik kulağım.
Show it, show it, show it, show it.
Yes.
Show your piercing. Oh, yours.
<laughs> Yo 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 yo. Yes. Yo. Yes. So good. <laughs> Evet. Derledik gidiyoruz. <laughs> Bir çılgınlık yaptık. Şöyle bir bara geldik.
Jamie's. Oh, yeah.
Hello.
How are you? I forgot the name of the.
Over, you know.
I thought it was Donald Trump said it. Yeah.
<laughs> But Mr. McDonald said something about drinking bleach.
Peace, cheers!
Oh, really?
Yay!
But not. Can you make it stare at one objective and move it around without?
Object.
Oh, new piercing!
Yeah, follow subject.
Evet arkadaşlar, Lidl'a geldik şimdi. Alışveriş yapacağız. Çünkü Aleyna'cığımla benim evde yiyecek hiçbir şeyimiz kalmadı. Bunlar da arkadan geliyorlar. Evet, içeri giriyoruz şimdi. Bir tane araba alalım ve alışveriş çılgınlığına başlayalım. Evet. <laughs> Open Lidl.
Yeah. Not yeah. Yes. Okay, I'm okay.